Bu modemi şimdi sinyal güçlendirici access point olaraktan nasıl kullanacağımızı anlatacağım. Ayarlar için biz şu anda şu şekilde kabloyla bağladık bilgisayarımıza. Bu modemin ön yüzünde Türk Telekom yazdığı için Türk Telekom yazıyoruz. Türk değil, Türk Telekom. Ne işimize yarıyor? Büyük evlerde, dubleks evlerde üst kata kurmak için yapacağız bunu örneğin. İş yerinizde yapabilirsiniz. Burada yapmanız gereken şey, bu modemden alıyorlar. Bizim ana modemimizden alması için biz bunu röleye çevireceğiz. Bakın şu nokta bir nokta bir adresini kullanır. Bu bizim ana modemimiz. Bu modeme ulaşıp, daha doğrusu bu access point olacak artık. Buna ulaşıp ayar yapmak isterseniz bu gerekecek. Ve ana modeme bağlı olması. Bir bağlanalım bakalım, testini yapalım. Şu anda bakın ikisinden de veri alışverişi yapıyor. Evet, internet merkezi isminde yayın yapan bizim bu ayarladığımız access point diğer cihazlara iletiyor. Bu videomuzda umuyorum faydalı olmuştur. Paylaşın, herkes öğrensin.